Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videoya. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber hmm, sizlerle beraber hop sağ direkt yumruk, sağ kroşe ama öne gitmemiz lazım. Hop sağ alt. Güzel. Bugün sizlerle beraber dostlar Real Boxing ikideyiz. Real Boxing iki oynuyoruz dostlarım. Hop hop hop. Dur bakayım. Hop. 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 He. Hop. Dur bakayım. Hemen anlatacağım dostlar. Şu an antrenmandayız. Oo, tamam. O şey yukarı, sol, sol. E böyle dedin ama. He. Sol. Sol. Hop. Hop. Tamam. Hop. Hop. Tamam. Hop. Hop. Yanlış taraf lan. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Real Boxing ikide yargı dağıtacağız bakalım. Teşekkürler diyoruz. İp atlamaya girelim, bir de ip atlayalım. Antrenmanlarımızı yapalım, sonra hemen maça geçeceğiz. Karakterimizi oluşturduk, Asyalı. Harekete karşılık vermek için ekranın sol yanına. Ne yapacağız ben onu anlamadım ya. Bu kendi zıplıyor değil mi? Yo, biz zıplatıyoruz. Tamam. Dur. Ha, bu gelecek. Hadi gel bakayım. Hop. Dur lan. O ip zıplamayı anlayamadım ya. Her neyse. Evet. Teşekkürler diyoruz. Kişi koştu. Nereye gittik de gene ipe mi gittik? Dur bakalım. Siz aa, şey torbaya gitmişiz. Hop. Çok iyi. Bunu çözdüm dostlar. Hop. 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 Çok güzel. Sol. Sol aşağı. Hop. Sağ. Aa, dur. Mide. Dur lan. Mideydi ama. Sağ mide. Dur. Hop. Hop. Sol mide. Çok güzel. Sağ kroşe. Sol mide. Çok iyi. Sağ. Te.
Sol. Hadi dostum. Yeter, tamam. Evet dostlar. Bakalım. İstatistiklere geçelim. Şu an bire sıfır biriz Oğuz Kağan olarak. Düğmesine basılı tutarak veya dokunarak boksörün istatistiklerini yükselt diyor. Hop. Hop hop hop. Tamam lan. Bu öğesini he, tamam aç. Anladım. yirmi beş T P kalmış. Sıfırladım. Geri gel. Hemen şuradan tekrardan bir Amerika'ya gidiyoruz dostlarım. Bura Amerika değil mi lan? Berlin, Berlin diyorum. Ben karıştırmayalım. Yo, bura Amerika değil. Burası şey. Medellin. Şey, Kuzey Amerika bura olmalı. He. Ya unuttuk vallahi ya, ben neyse. Evet. bire sıfır bir. Karşı rakibin istatistiklerini görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. yüz otuz altı, yüz otuz altının karşılığında dövüşeceğiz. Bakalım. Ya bizim icabımızda da işte yüz otuz bin dolara falan dövüşüyoruz şimdilik dostlar. Bakalım bakalım. Evet. Evet koçum, gel bakayım. Bam. Hop hop. Oy. Of be. Gardal, gardal. Sol, sol. Hemen karşılık. Sovyet stili. Hop. Hop. Geç kaldık. Guard'dayız. Hop. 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 Hadi. Of. Şimdi sol mide. Sağ aparkat. Dur lan. Sağ mide vurduk. Şimdi hop. Sağ mide. Hop. Of. Şimdi sağ kroşe. Sol kroşe. Yatırdım. Hadi hadi hadi. Gel buraya, kaçma. Şimdi hop. Hop. Yattı. Tamam işte. Hadi üç, dört, beş, altı. Kalk ya. Kalktın ayağa. Uf. Şimdi sağ sağ sağ. Hop. Sol miydi? Sağ mıydı? Of. Biz de yatacağız. Dikkatli olalım. Şimdi of. Round bir bitti. Güzel güzel. Biraz zevk verelim izleyicilerimize. Dostlarım burada çift taraflı vurmamız gerekiyor. Sol taraftan hem kroşe yapıp sol taraftan da aynı şekilde kombinasyona bağlamamız gerekiyor. Şimdi bağlayacağım ben size. Bekleyin bakayım şimdi. Şimdi sol direkt. Sağ mide. Sağ kroşe gelmedi. Uf, sağ mide vuracaktı. Şimdi tek. Oy. Uf, hemen karşılık. Sovyet stili mübarek. Yaptı tekrar. Kalkamaz bu sefer.
Bitti, bitti, bitti. Evet. Bitti. Hehe. Yıktı. Allahu Ekber. Evet dostlarım. Şunu da alalım. Tamamdır. Şimdi Legendary Fight. Şimdi normal dövüşü bitti. Biraz daha efsanelere yöneliyoruz dostlarım, bakalım. Fight. Evet. Evet. İlk efsanevi isme karşı dövüşeceğiz dostlarım, bakalım. iki sıfır karnemiz var şu an. Evet, sahnede biziz. Aslanım benim be. Evet, ve rakip. Ben şunu anlayamadım. Biz kaç kiloda dövüşüyoruz? Onu anlayamadım pek de. Evet. Oo, hemen ha. Hemen hemen gardan topla. Topla. Hop. Efsane. Hop. <laughs> Koçu. Yattın. Kalkar. Kalkar. Hazırlık. Sıkıntı yok. Şimdi sol iki. Sağ bir. Hop. Gördüğümü vuruyorum dostlar da sıkıntı. Çok iyi. Şu mideye mideye git ya. He. Çok iyi. Knockout. Fena yaptım. Kalkamaz. Kalkamaz. Şihe. üçe sıfır. Karneye bir bak. Ta knockout, knockout, knockout diyoruz dostlar. Burada şimdi mağazaya girelim ya. Mağazaya gelelim. Bizim kaç altınımız var? Oo. Şimdi bir dakika. Ayakkabıyı alalım. Tamam, ayakkabıyı kullanırız. Oy, eldivenlere bir bak dostlar. Şimdi şortumuz da güzelmiş. kırk yedi elmas diyor. on dokuz elmas. Bunu dur bakayım. Şunu bir alalım. Eldivenlerimizi de alalım.
Tamamdır. Ekipmana gel. Şimdi mağaza diyor, ana menü diyor. Ana menüdeyiz şu an. Kariyerde selam dostum, ilerlemeyi görmek istiyorsan şu butona dokun. Ha, şuraya dokunduk. üç galibiyet, üç knockout var dostlarım. Ee, tamam. Dövüş sayımız, dövüş sayımız zaten üç. En yüksek combo hasarı yüz üç. Güzel. Tamamdır. Bizim ama ve lakin şu şeyleri kullanmamız gerekiyor ya. H. Bunları aldık biz. Her neyse, kariyer diyorum. Dur bakayım, spor salonu diyor. İstatistiklerdeyiz. Buradayız. iki yüz on beş T P var. Sağlığa verelim biraz. Çok iyi. Güce verelim. Dayanıklılığa verelim. Hıza verelim artık. Hıza arttıralım. Geri kalanını da sağlığa verelim dostlarım. Tamamdır. Buraya gelelim bakayım. Şuradayız şu an. Standart dövüşe bir girelim burada da. Come on, ama ve lakin benim benim eşyaları ben niye giyemiyorum? Bir dakika. Eşyalarımı giymem lazım. Geri gel. Mağaza diyor. Ha, bunlar yeni. Dur. <laughs> Görünüm. Mağara adamı. <laughs> Şu kim? London Pearl. <laughs> Logan Paul. <laughs> Floyd var. Lord Mayweather. <laughs> Lan var ya. Jack Stone. Ona ben bunu çözemedim. Tamam da benim üstümü giymem lazım kardeşim. Benim ekipmanları verin ya. Ben neyse şuna bir, bir daha bir knockout edelim bunu. Super Fight'ta gireceğim bu sefer abi. Orijinal ve has. Ha. Ne enerji. He. Tamam, fight. Enerjimiz de bitiyormuş dostlar. Tamam, ben onu da anladım. Bu güzel oldu bizim için. Tamam. Gerçekçi oldu tamam. Hadi bakalım koçum. Biz de sadelikle girdik ama. Hop. Sol. Sağ. Karışıyoruz şu an. Şimdi hop hop hop. Of. Çok iyi kaçtık be. Of.
Oy. <laughs> Sağ mıydı? Yanaş oğlum yanaş. Of of fena vuruyor yine. Çok iyi, iyisine denk geldik dostlar. Ama ve lakin yatacaksın koçum, yatacaksın. Alacağım seni oğlum. Çok iyi. Hop. Round bir. Bu biraz zorlu geçecek. Hadi oğlum come on kakaya. Gel lan buraya, gel hadi gel. Gel. Şimdi. Hop. Gördüm orayı. Mide. Hop. Hop. Sovyet stili kardeşim. Vurduğunun iki katını yersin. Kalkacak ayağa. Kalk biraz daha döveceğim seni. Güzel. Hadi. Ha. Uf uf. Uf. Devam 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 devam. Hadi devam. Kesme. Kesme koçum. Yatıracağım ben onu. Hoho. İlk önce mide sonra sağ aparkat. Kalkamaz o, tamam. Kalkamaz. Yeah. dörde sıfır. Come on baby. dört nak dört maç. dört galibiyet, dört knockout. Güzel. Santos Vargas. Emilio Spedi Rodriguez var. Santos Vargas var. Şu anlık yeter. Ama ve lakin şimdilik o bu değil de ben abi. Ama ne ben onu anlamadım ya. E ben bunları satın aldım dostlar şimdi. Hani ben nerede kullanacağım bunu? Bana geliyorum. Bak.
Tamam. Bunu da satın al. Tam set giyelim abi. Bizim setlerimiz, şovumuz önemli. Ama ve lakin gelen yok. Görünüm diyoruz. Bir düğme var. Dövme dövme. Ho ho. Şu dövme iyiymiş. Ama gerek yok. Tamam. Neyse bunu çözeceğim dostlarım ben. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Yargı dağıtıyoruz. Karnemiz dörde sıfır. Bakalım. Hani abi ben Oğuzhan diyor. Değiştir abi şunu. Çok güzel. Tamam. Oğuzhan evet. Neyse dostlarım kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.